Aylin vitesi konuşacağız. Vites nedir? Neye yarar? Niye onu habire biz değiştirip duruyoruz? Onunla niye ileri geri oynamak zorunda kalıyoruz? Bunu konuşacağız.
Hı hı.
Vites bize hız ya da güç seçeneğini sunar. Bize hız mı lazım, güç mü lazım? Buna biz karar veriyoruz. Ayrıca devir saati ve motorun sesi de bunu bize bildiriyor. Ve biz elimizle onun o bildirdiği şeyi hızsa hız, güçse gücü veriyoruz. Kendi tercihimizi de bunun içine katarak. Bisiklete ilk bindiğin zaman oturduğun seleye, tuttuğun gidonu ya da direksiyonu diyelim, tamam mı? O ilk hareket edeceğin zaman pedala bir abanırsın, değil mi?
Çok güçlü bir şekilde pedalı itmem gerekiyor, evet.
Basarsın. Neden?
Kalkacağım. İlk hareketini vereceğim ona.
Evet, harikasın bak. Senin ağırlığın var, bisikletin ağırlığı var. Bunu ilk kalkışta güç gerekiyor.
Evet.
Hız sonra geliyor, değil mi? Sonra bisiklet hızlandıkça yer çekimine baskın gelmeye başlıyor.
Hı hı.
Hafifliyor.
Evet.
Ve o ilk andaki kadar güç vermeye gerek var mı?
Yok, biz zaten bir ivmeyi aldık orada giderken.
Değil mi? Her zaman o ilk andaki kadar güç vermek zorunda kalsaydık bisiklete hiç keyifli olmazdı.
Çok yorulurduk.
Çok yorulurduk. Harikasın. Şimdi bizim bu arabamız bisikletten daha ağır mı?
Evet, daha.
İçinde sen varsın, ben varım. Yolcular olabilir, bagajda yük olabilir.
Arabanın şeyleri var, evet.
Bir tonun üzerinde.
Hı hı.
Bu arabayı kaldırmak için de güç lazım. Peki o güç hangi viteste?
Birinci viteste.
Evet, şimdi şu vitese bir bakalım beraber. Birinci vites, iki, üç, dört, beş, altı. Bizim arabamız altı ileri, bir de geri olmak üzere toplam yedi vitesli. Birinci vites, en güçlü olan vites bu. Bu ağırlığı o kaldıracak. Ne zaman durursak duralım Aylin. Kırmızı ışıkta durduk, yayaya yol verdik durduk, eve geldik durduk, çıktık gideceğiz vesaire vesaire. Her ne, ne sebeple durduysak tekrar hareket edeceksek ki edeceğiz, değil mi?
Çünkü sıfırdan başlıyoruz her şey.
Evet, biz vitesi kaça alacağız hemen?
Bire alacağız.
Evet, bunu unutmuyoruz. Altın kural, tamam. Çünkü bir en güçlü vites.
Hı hı.
Fakat hızlı değil. Bir, bu arabanın ağırlığını kaldıracak. Biraz hızlandıracak. Hızlanınca hafiflemeye başlayacak araba. Sonra artık hızlanamaz. Ve motor sesi yükselmeye başlar. Devir saati yükselmeye başlar. üç dört bin devirlere çıkar.
Hı hı.
Ve bir anormallik olduğunu sen sezersin.
Evet.
Nasıl bir şey olur? Ne düşünürsün o zaman?
Benim artık vitesi değiştirmem gerekiyor.
Gerekiyor. Evet, araba motor bağırıyor. Ama bağırdığı çıkardığı gürültü kadar hız yapamıyor. Bir, bir anormallik var.
Zorlanma var, evet.
Evet, harikasın. O zaman bir üst vitese geçmemiz gerekiyor. Birinci vites diyor ki, Aylin diyor, ben arabayı kaldırdım, biraz hafiflettim fakat nefesim kesildi. Artık ben götüremeyeceğim bunu. Bağırıyorum bak, zorlanıyorum diyor.
İkinci vitesi takıyoruz. İkinci vites birden gücü az ama hızlı.
Hızı çok.
İki de bunu bir yere kadar götürüyor. Nefesi kesiliyor diyelim. Tamam mı? Üçe takacağız. Üç, ikinin de hızlandırdığı vitesi arabayı alacak, hızlandıracak.
Hı hı.
Ondan sonra dörde verecek. Sonra beş, sonra altı. Atletizmde bayrak yarışını bilirsin değil mi? Bir örnekle daha pekiştirmeye çalışalım biz bunu.
Evet.
Bayrak yarışında ne yapıyor? Koşucu eline bayrağı alıyor ve start verildiği anda can havliyle koşmaya başlıyor.
Hı hı.
Gidiyor gidiyor artık onun ne kadar kaç tur atacaksa attıktan sonra gücü kesiliyor, nefesi kesiliyor ve arkadaşına yaklaşmaya başlıyor. Arkadaşı başlangıç noktasında bekliyor ama sabit durmuyor, hatırla. O da koşmaya başlıyor bir yerden sonra.
Evet.
Koşuyor koşuyor, bizimki de koşa koşa gelip bu elindeki bayrağı ona veriyor. Bayrağı kaptığı gibi fırlıyor.
Devrediyorlar birbirine.
Devrediyor ve daha güçlü, daha taze nefesle daha hızlanıyor. Daha hızlana daha hızlana iki üç bayrak yarışçısı değiştiriyor bunu. Bizim viteslerimiz de öyle. Bayrak yarışı gibi Aylin. Birinci vites hareket ediyor. Yorulunca iki, üç, dört, beş, altıya geçiyoruz. Vites yükseldikçe hız artıyor ama güç düşüyor. Bu şu demektir. Biz ikinci, üçüncü, dördüncü viteslerle arabanın ağırlığını kaldıramayız. Anlaştık mı? Hı hı. Onun için tekrar biri alıyoruz. Okey? Güzel.
Anlaştık.
Bura birinci, birinci kısım. Hı hı. Vites neye yarar? Bize ne sağlar? Hız ve güç seçeneğini sunar ve biz bunu kendimiz ayarlarız elimizle. Otomatik viteste bunu altta bir robot yapıyor. Okey.